Evet, hepinize merhabalar. Biz geçenlerde Instagram hesabımda, İzmir Psikolog'da bu arada takip edebilirsiniz, bir anket yaptık. Ankette yayınlamamızı, işte ele almamızı en çok istediğiniz videoyu, konuyu daha doğrusu sorduk ve orada çıkan konu evlilik korkusu çıktı.
Evlilik korkusu oldu.
Biz bu konuyu psikolojik danışman arkadaşım Duygu Özdemir ile beraber soru cevap şeklinde yorumlamaya çalışacağız. Çünkü gerçekten hem aile dinamiklerini, hem kişilik özelliklerini, hem işte günümüzdeki ilişkilerdeki bağlantı problemlerini vesaire etkileyen bir durum olduğu için biraz böyle detaylı ele alalım istedik. Evet Duygu, sorular var herhalde.
Evet. E, şöyle ki son zamanlarda bende evlilik korkusu var diyenlerin sayısında artış gözlemliyoruz.
Hı hı.
Sizce bunun altında neler yatıyor olabilir?
Şimdi evlilik korkusu gerçekten ben de sıklıkla danışanlarımda e, duyduğum bir e, artık korku, kaygı, hatta birazdan konuşacağız. Onun fobi adı da var herhalde.
Gomofobi, evet.
Gomofobi diyorlarmışlar. Tabii her şeyin fobisi çıktı aslında. Koronofobinin bile çıktı.
Evet.
E, fobi demek zaten kaçınmak demek. Şimdi evlilikten neden kaçınırız? Şimdi günümüzde aslında çok fazla bireyselleştik. Birincisi bireyselleşme diyebilirim. İkincisi aslında konfora çok alıştığımız zaman, bireyselliğe çok alıştığımız zaman, ilişkilere güvenemediğimiz zaman, biz her zaman ilişkilerde dört tane temel kavram sayıyoruz. Sevgi, saygı, güven, haz. Tamam, haz ilkesi artık gelişebiliyor ama güven, saygı biraz aza inebiliyor ya da o sevgi paylaşımları, yani duygu paylaşımları aza inebiliyor. Şimdi böyle olduğundaki durumda biz eskisi gibi bu sefer bağlılık içeremiyoruz ya da bağlanmaktan korkar hale geliyoruz. Şimdi tabii ki evlilik korkusu şunu da getiriyor. Artık eskisi gibi çok rahat bir yaşam yok. Daha böyle tüketici, daha böyle bireysel, daha hızlı bir yaşam var ve herkes bu yaşamda kalmak istiyor açıkçası. Evlilik biraz daha çoluğun, çocuğun, işte ailelerin işin içine girdiği sorumluluk.
Sorumluluğun arttığı.
Yani özellikle bir de bilmiyorum bu araştırmalarda var mı ama erkeklerde çok fazla var evlilik korkusu diye düşünüyorum.
Evet. <laughs>
E, çünkü e, şimdi aslında yine de ataerkil toplumumuzda erkeklere çok yüklenen adetler, gelenekler, töreler, bir nevi yaptırımlar var aslında. İşte maddi manevi düğün yapacaksın, istemeye gideceksin, e, işte aileler işin içine girecek, son balayı olacak, onu organize edeceksin vesaire. Yani bunlar hep maddi manevi süreçler. Şimdi tabii ki böyle konuşuyoruz. Şimdi evliliğin olumsuz yanlarından konuşmayacağız sadece. Evliliğin birçok da olumlu yanı var gerçekten bir o bağı kurabildiğimizde ama muhtemelen bunlardan kaynaklanıyor. Yani günümüz koşulları, erkek noktasında da üzerine yüklenilen anlamlar. Ha bu arada tabii ki kadınlar da kaçınabiliyor bu durumdan ama e, dediğimiz gibi bireyselleşmenin getirdiği ve tüketimin getirdiği bir bağlanamama problemi diyebilirim. O bağlanma durumlarına da birazdan gireriz sanırım.
Evet, aslında araştırdığım kadarıyla kadınlar daha kariyer odaklı olduğunda mesela evlilik korkusu geliştirebiliyorlar.
Hı hı.
Erkekler için de yakın bir anne modeliyle eğer büyüdüyse, e, evlendiğinde de aynı kişiyle evlenecekmiş endişesiyle aslında bu durumdan kaçındığını gördüm.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi geçenler sene şemaları ele aldık.
Hı hı.
Şimdi şemalarda tabii anne babamız nasılsa, onlardan gelen şemalar nasılsa ona yönelik bir ilişki bulabiliyoruz. Tabii baskın anne veya baba, özellikle de baskın anne bu konuda çok önemli oluyor. Yani aslında kişi, özellikle erkek çocuk diyelim, ödipal anlamda bir noktada annesine ihanet edeceğini düşünüyor evlenirse. Ya da annesine çok yakın veya hemen hemen annesi gibi bir kadın buluyor, biliyor ve o dinamikleri onda yaşayabiliyor. O açıdan da korkabilir. Yani hep bir nevi annesinin oğlu olarak, yani hayattaki tek kadın annesi kalsın isteyebilir diye düşünüyorum. Belki onu öyle bağlayabiliriz.
Kişiler evlilikten, yani pişman olmaktan ve boşanmaktan da korkuyor.
Hı hı. Hı hı.
Araştırdığım kadarıyla boşanan çiftlerin sayısı iki bin yirmi yılında yüz otuz altı binlerdeyken iki bin yirmi bir yılında yüz yetmiş dört binlere ulaşmış durumda.
Hı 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 hı.
Bununla birlikte ilk evlenme yaşı da erkeklerde yirmi sekiz ve kadınlarda yirmi beş olmak üzere yükselmiş. Bu durumda evliliğe dair kaygıların olması normal mi acaba?
Ee,
Bunun fobi haline geldiğini nasıl fark edebiliriz?
Aa, evet. Yani şimdi gerçekten boşanmalar çok fazla. Benim de duyduğum bir araştırmaya göre, özellikle İzmir ili çerçevesinde yapılan bir araştırmaya göre üç evliliğin ikisi boşanmayla bitiyor diye bir araştırma görmüştüm, okumuştum. Boşanmak da bir külfet, açık söylemek gerekirse. Çünkü imza atmak insanlara, o yasal bir şeylerin içine girmek insanlara çok zor geliyor. Çünkü aslında ilişkiyi ben çoğunlukla duyuyorum. on yıl sürdürmüş, altı yedi yıl sürdürmüş ama evlendiği zaman bambaşka bir e, duruma geçiyor. Çünkü dediğim gibi yani evlilik sadece artık flört ilişkisi kurduğum bir ilişkiden çıkıyor. Aslında öyle gitmesi lazım. Flörtle gitmesi lazım. Heyecanla gitmesi lazım. Ama işte özellikle bizim toplumumuzda birçok süperego dediğimiz birçok ahlak, kültür, toplum, mahalle baskısı gibi birçok şey işin içine giriyor. Şimdi boşanmada da ne oluyor? Tabii çocuğun varsa çok sıkıntı. E çocuğun yoksa da nafakan var, ne bileyim karşı taraf istemeyebiliyor, boşanamayabiliyorsun. Yani bu da ayrı bir e, evet ayrı bir aslında bir olgu.
Çekişmeliye döndüğünde özellikle.
Tabii bu hukuk sistemi içinde ve toplumsal anlamda, sosyolojik anlamda değerlendirilmesi gereken bir durum. Ama evet bu da var. Yani özellikle anne babası, sanırım bunu da konuşacağız. Anne babası ayrı çocuklarda veyahut da daha önce çok sağlıklı çift ilişkileri, evlilik görmeyen kişilerde de yetişkin zihinlerinde, bilinçlerinde bu sefer ayrılmamalıyım gibi bir imaj oluşabiliyor. E, ayrılmamalıyım bu kadar korkutucu bir şeyse evlenmesem daha iyi gibi bir böyle bir döngü olabiliyor. Bilgimiz olsun.
Kişi aslında mükemmel bir aile tutumunun içinde büyüdüğünde de o mükemmel eşi aradığı için aslında evlilikten de kaçınıyor olabilir.
Hı hı. O da olabilir. Yani hep söylüyoruz işte şemaların tam ters tezahürü de görülüyor olabilir.
Yani o aile biçimini, anne babasının o biricikliğini bulamayacağını düşündüğü zaman da kaçınıyor da olabilir açıkçası.
Peki psikolojide e, çoğu durum çocukluk yaşantılarına bağlandığına göre nasıl bir aile içinde yetişenlerde evlilik korkusunun gelişme ihtimali daha yüksektir acaba?
Hı hı. İşte az önce konuştuğumuz, yani anne babasının ayrılıkları olan, bu arada ayrılık, yani şöyle de bir ayırmak gerekiyor aslında. Çok geçimsiz, çok şiddetli ilişkilerden ziyade ayrılık daha iyi bile olabilir. Bunu söylememiz gerekiyor. Çünkü hep ayrılmış anne babaların çocukları diye ayrılır ama ayrılmış anne babaların çocuklarının yanı sıra şiddetli geçimsizlik olan anne babaların çocukları hatta daha büyük bile zarara ruhsal anlamda uğrayabiliyor ve yarın bir gün evlilikten korkabiliyorlar ya da o modeli uygulayabiliyorlar. Annesi gibi babası gibi olabiliyor. Ee, o açıdan da birincisi çocuklukta anne baba ilişkileri çok önemli diyebilirim. Onun dışında bağlanma kuramları burada çok önemli. Şimdi narsistik ve borderline ilişkilerde özellikle biz kaçınma, kaçıngan ve kaygılı bağlanmalardan bahsetmiştik. Eğer aynen öyle güvensiz bağlanma türlerinden anne babamız bize tam olarak bu gereksinimleri veremediyse ya da kendi çift ilişkilerinde problem varsa ve bunlar bize yansıdıysa kaygılı veya kaçıngan bağlanma gelişebiliyor.
Güvensiz daha çok.
Tabii çok kısaca anlatıyorum bunu. Sonrasında ileride özellikle kaçıngan bağlanmada işte o bağı kurmak istemiyor. Genellikle de erkeklerde olabiliyor bu. Aslında bu arada e, evlilik erkekler için şimdi bir tık da olumlu yanlarından bahsetmek istiyoruz. Hep olumsuz yanlarını konuşuyoruz. Neden korkuluyor diye çünkü, ama aslında şöyle de biraz gidermeliyiz bu korkuyu. Aslında birçok noktada artıya geçilecek bir durum evlilik. Yani maddi olarak paylaşım içinde olabilirsin. Cinselliğini yaşarsın. Duygusal anlamda daha çok vakit geçirirsin. Tabii o bireyselleşmeyi, bu arada bu da çok önemli. Yani kişiler iç içe geçiyor evlenince. İşte her şeyi beraber yapacağız, mıç mıç olacağız. Öyle bir durum yok. Yani bireyselliği de koruduğumuz sürece zaten evlilikten, o kesişim kümesinden özellikle çok fazla zevk alabiliriz. E, o açıdan da o bireyselliği de kaybetmemek lazım diye düşünüyorum. Yani o yüzden bu kaçıngan bağlanmayı biraz işlemek gerekiyor. Ben hep söylüyorum, evlilik öncesi bir psikolojik destek alınması gerekiyor. E, çünkü yarın bir gün bu evlilikten muhtemelen bir çocuk olacak veyahut da bir model olacağız diğer çiftlere. O açıdan da destek alınması gerekiyor.
Evet. Peki evlilikte neleri beklememiz gerektiğini partnerimizle konuşmamız gerekiyor mu? Özellikle partnerimizde bir evlilik korkusu söz konusuysa.
Kesinlikle. Şimdi evlenmeden önce tabii bunun net bir simülasyonu yok açıkçası. Yani evlenince ne olacak? <laughs> Evlenince görebiliyoruz. Ya konuşmalıyız. Yani neden evleniyorum? Evlilikten beklentim ne? Şimdi çoğunlukla bizim ülkemizde evlilikler bir şeyden kaçış gibi olabiliyor. Yani örnek veriyorum, anne baba evinde rahat değilim evleneyim. Ya da cinselliğimi rahat yapamıyorum evleneyim. Ya da e, maddi olarak yetişemiyorum evleneyim. Şimdi tabii bu e, Erich Fromm'un sözünü hatırlattı bana. Erich Fromm der ki, eğer bir ilişki Bir gereksinime bağlı bir ilişki ise, ki bu gereksinim sadece maddi değil manevi, mesela aslında çok masumane gibi gözüken ben o kişide huzur buluyorum, o kişide çok kendimi güvende hissediyorum gibi gereksinime bağlı bir ilişki ise bu ilişki gerçek sevgi üzerine kurulan bir ilişki değildir der. Yani biz sadece gereksinimlere göre aslında ilişki kurmamalıyız diye düşünüyorum. Saf sevgiyle kurmalıyız ama tabii özellikle bizim ülkemizde maddi manevi zorlukların olduğu toplumlarda baskının, süperegonun, mahalle, aile baskılarının olduğu, yani kendi kök ailemize rahat olmadığımız durumlarda çok sağlıklı ilişkilerde kuramıyoruz diyebilirim.
Yani bunları aslında konuşalım diyoruz ama e, genelde bunları gündeme getirmek biraz erkekler tarafından özellikle darlamak olarak algılanabiliyor. <laughs> Bunun hakkında ne demek istersiniz?
Yok. Şimdi darlamak var, darlamak var. Yani şimdi soru şekli çok önemli gerçekten ama bence bunun net olarak konuşulması gerekiyor. Çok güzel bir soru, çok doğru bir soru bu. Ne bekliyor? Yani dediğim gibi e, evlilikten ne bekliyoruz? Yani ben zaten var olan hayat standartımı bir tık üstte taşıyacaksam bu evlilik ne kadar güzel olur. Şimdi ben hürriyet köşemde de yazdım. Hatta bir iki ilginç konu vardı. Ayrı yataklarda uyuyabilirler mi gibi mesela. Yani evlilikte her şey olur. Net bir kurala dayanmak zorunda değilsinizdir. İşte bunun örneklerini görüyoruz. Açıklandığı için söylüyorum tabii, alenen işte Fazıl Say eşiyle ayrı evlerde de kalabiliyor. Örnek veriyorum. Bunlar olabilir. Kişinin maddi manevi durumuna göre bireyselliğini, birlikte geçirdiği verimli vakiti ayarlamak için, daha kaliteli vakit geçirmek için gerek duygusal, gerek cinsel, gerek sosyal bunları şekillendirebilirsiniz. Yani topluma göre biz, insan ruhunda zorundalık yoktur. Yani zorundalık, işte evlilikten korkunun temeli aslında bu duygu. Yani zorundalığa gireceğimizi hissettiğimiz zaman o sevgi de gidiyor. Yani ben çok görüyorum birbirlerine aşık ama evlendiği zaman o ilişki ortadan gidiyor. O yüzden zorundalık kavramından bir tık uzaklaşmamız gerekiyor.
Her ilişkinin dinamiği farklıdır diyebiliriz aslında.
Kesinlikle.
Peki sevgililik ve nişanlılık evliliğin bir provası olduğuna göre bu dönemlerle evlilik süreci arasında ne gibi farklılıklar olabilir?
Evet, nişanlıkla evlilik tamamen farklı süreçler. Hatta nişanlık bence sevgililik, isteme, söz, nişanlık, evlilik vesaire baktığımızda nişanlık en zor süreç diyebilirim. Çoğunlukla danışanlarımdan, çevremden veya kendi hayatımda da böyle baktığım üzere. Gerçekten nişanlılık yani gelirini yaşayamadığın giderini gördüğün bir süreç gibi oluyor. Ne demek bu? Şimdi ailelerin hem tanıştığı, hem isteme süreçlerinin işin içinde olduğu, hem evliliğe dair hazırlıklarının yapıldığı, maddi manevi düğün olacak, balayı nerede olacak, senin annen böyle dedi ama baban işte yeterli şunu yapmadı gibi gibi. Yani tabii bu geleneksel bir yapı ise, ki Türk toplumunda genellikle böyle olduğu için anlatıyorum bunu. E bu sefer zaten e, aynı evde kalmayan, belki de rahatça cinselliğini yaşamayan, duygusal anlamda rahatça e, Her şeyi yapamayan evlenince yaparsın gibi bir o süreci beklediğimizde çok zor oluyor bu. Yani bu sefer evlilikten kopuşların, işte seansta drop out deriz ya, yani kopuşlar. Evlilikte de drop out'un, kopuşların olduğu süreç genellikle bu nişanlık dönemi oluyor. Bence bu benim fikrim. Net bir, tabii ki bununla ilgili bir veri yok ama o süreci çok uzatmamak gerekiyor.
Hı hı.
Tamam, aileyle evleniyoruz. Çok doğru. Yani aileler de işin içinde, çünkü o ailenin de ürünüyle evleniyorsunuz. Biz de o kök ailenin ürünüyüz. Ama tamamıyla aileyle de yaşadığımız o nişanlık döneminde de kalmamak gerekiyor diye de düşünüyorum. Yani bu sorunun cevabı nişanlık tam anlamıyla evliliğin provası değildir. Hazırlık sürecidir. Tabii hem tanıman gerekiyor hem de maddi manevi o süreyi hemen hızlıca geçip evlenmek gerekiyor diye de düşünüyorum açıkçası.
Bu dönemde sanırım kişinin e, partneri ve ailesi arasında da e, yeterli dengeyi sağlaması gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle bu çok önemli.
Peki evlenmeden önce birlikte yaşanılırsa eğer bu korku geçer mi? Evlenince kişiler değişir mi?
Evlenince kişiler değişir mi? Şimdi e, <laughs> yine söyleyeceğim. Freud'a göre ergenliğin sonuna e, doğru kişilik gelişimi tamamlanır. Erikson'a göre ömrü boyu sürer dedik. Ben ömür boyu gelişim, değişim sürer'e inanan bir yapıdayım. Ama ne kadar değişecek? Ne kadar gelişecek? Yani şunu söylemeliyim. Aslında evleneceğiniz kişi yine de onun annesine babasına baktığınızda, onun annesinin babasının çift ilişkisine baktığınızda bir nevi benzeri olabilecek kişi. Yani çok da böyle evlenince değişeceğim ya da evlenince şöyle olur telkinine çok da inanmamak gerekir diye düşünüyorum. Biraz iddialı olacak ama gerçekten bence ailelere bu noktada bakılması gerekiyor. Eskiden bana da derlerdi. Yani annemler babamlar da dediğinde yani e, oğlum mesela aile çok önemli dediğinde ne alaka derdim yani. Ya bu özgürlük, iki kişi birbirini seviyor ama aileler gerçekten o şemaları veriyor ve o dinamik gerçekten çok önemli. Tabii ki sadece aileye göre değerlendirmeyeceğiz ama biraz dediğim gibi e, hatta bir uzmanın görüşü işte burada çok önemli. Yani profesyonel birinin görüşü. Çünkü senin yanındakiler sana duygusal yaklaşabilir. O şekilde seni tutabilir veya karşı tarafı tutabilir. O şekilde bilgi verebilir ama bir uzman yardımı alınırsa daha net gözlemlenebilir. En azından şu noktada e, anlaşılamayabilir diye düşünüyorum.
En azından o süreçte daha sağlıklı yönetilir.
Evet, yönetilir.
Son olarak evlilikten korkan bir partneri bu fikre alıştırmak mümkün mü?
Ee, tabii ki de mümkün. Yani çünkü dediğimiz gibi bir tık da olumlu konuşmak istiyorum ben bu süreçte. Hatta Mehmet Sinir Sungur hocamızın bir sözü var. Evlilik aşkın tedavisidir der. Aşk hastalıktır, evlilik de aşkın tedavisidir der. Katılırım e, nacizane. Çünkü neden? Aşk genellikle çok fazla gerçekçi olgulara dayanmadan e, kafamızda tezahür ettiğimiz, ki aşkı da başka bir bölümde konuşuruz. Çok geniş bir konu çünkü. E, ama evliliğe girdiğimizde evlilik doğal ve tamamen realistik. İşte Survivor'daki gibi burada her şey gerçek diyoruz.
Yani orada artık her şeyini göreceksin. Çok güzel işte iş yerinde tanıştığın, şurada buradaki güzel veya çok yakışıklı erkek olan orada tırnaklarını da kesecek, pijama da giyecek. Yani o kişiyle hemen hemen her şeyi sevmen gerekiyor. Ha, yüzde yüz her şeyi sevmek zorunda da değiliz. Sevmediğimiz noktalarda ayrışabiliriz. İşte ben bu diziyi izleyeceğim ama gel beraber de şunu izleyelim denilebilir. Gerçekten o birliktelik yakalandığında, ki ben hep söylüyorum, hani iki tane küme düşünün, işte Ayşe ve Mehmet kümesi düşünün. Ve bir de evrensel küme düşünün. Evlilik hem Ayşe Faik Mehmet, hem Mehmet Faik Ayşe, hem Ayşe ve Mehmet'in kesişimi, birlikte yaptığı şeyler, hem de bunların dışında ama evliliğin içinde yaptıkları veya yapmaları gereken durumlar. Bunları tamamıyla ayırabilirlerse evlilik gerçekten güzel bir şey. Maddi, manevi, cinsel, tensel her noktada doyum sağlayabilirler ve çok güzel bir çocuk dünyaya getirebilirler. Çocuk da bir nevi bizim yansımamız, bizim geleceğimiz ve bizi tedavi edecek aslında ruhsal anlamda bizi anlatacak bir ürün. Hani o açıdan da bu kavram için, aile kavramı için ve toplumumuz, milletimiz, devletler için aile kavramı çok önemlidir. Daha sağlam, psikolojik sağlamlığı olan, işimizi, gücümüzü ilerletebileceğimiz, çocuğumuzu yetiştirebileceğimiz bir aile biçimi olmak da gerçekten çok önemlidir diye düşünüyorum. Dediğim gibi işin sosyolojik, hukuki tüm noktaları, neden evleniyoruz, neden evlenmek istiyoruz, yarın bir gün ayrılırsak ne olabilir? Bence her şeyin konuşulmasında yer var, her şeyin yeri var. Bunlar konuşulduktan sonra bence daha güzel evlenilebilir ve mutlu yarınlara pencere açabiliriz diye düşünüyorum.
Açık ve net olmak her durumda daha artı bir etki veriyor.
Kesinlikle. Yani bizim e, toplumumuzda biraz bir şeyle konuşmayalım, boş ver, hadi bakalım önce bir gitsin deriz ama bir şeyle konuşmak gerekiyor. Konuşmadığımızda bir sene sonra, iki sene sonra, beş yıl sonra veya yirmi yıl sonra neden evlendim diye gelinilebiliyor. E, ama konuşulduğu takdirde çok güzel örnekler de var önümüzde. O yüzden biraz bu güzel örneklere de odaklanmak gerekir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kaçırdığımız yerler olabilir. Aslında çok derin bir konu bu. Biz böyle hemen seansların bitiminde değerli arkadaşım Duygu ile beraber böyle bir hemen bir video çekmek istedik. Dediğim gibi biz yine anketlerimiz oluyor. Instagram'da özellikle İzmir Psikolog'da sıklıkla paylaşıyorum. Oradan da istediğiniz videoları bize yazabilirsiniz. YouTube'da da yorumlara bırakabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın.